Bil ki aziz kardeş, envaın efradında bilhassa haşerat ve hevam kısmında görünen fevkalade çoklukta müşahede edilen harikulade gayrimütenahi sınırsız bir cudu sehavet cömertlik vardır. Kemal-i ittikan, çok sağlam yapılan, tam sağlam olan ve intizam ile bütün envada çeşitlerde bulunan şu kesret efrat, çok çok çeşitlilik, tecelliyat ilahiyenin, ilahi tecellilerin gayri mütenahi olduğuna, sınırsız olduğuna, Allah'ın tecellilerinin sınırsız olduğuna ve Cenab-ı Hakk'ın mahiyeti her şeye mübayin olduğuna ve bütün eşya onun kudretine nispeten mütesavi olduğuna sarahaten açıkça delalet eder gösterir. Evet, bu cud icat saniin vücubundandır. Nev-i celalidir, fert de cemalidir.